Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte müthiş bir videoyla, yeni bir koleksiyon videosuyla beraber karşınızdayım. Kanalımdaki ilk koleksiyon videosu ne derseniz forma koleksiyonum, 2023 forma koleksiyonum, yani bu yıla kadar aldığım, bende olan koleksiyon yaptığım bütün formaları sizlere teker teker tanıtacağım arkadaşlar. Daha fazla bu tarz güzel koleksiyon videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Telefonda garip bir yere sabitledim, o yüzden açı biraz iyi değilse de kusura bakmayın, şöyle biraz şey yapayım, tamamdır. Her neyse, bugün yani çeşitli her kulüpten formalar var arkadaşlar. Güzel formalarım var. Onları sizlerle birlikte göstereceğim. Kaç tane olduğunu videonun zaten başlığına ya da açıklamasına yazarım. Onu saymadım, şu an fazla var. O zaman geçelim. Şöyle söyleyeyim zaten çeşit çeşit mesela Fenerbahçe formalarımın hepsi orijinal bu arada arkadaşlar. Fenerbahçe formalarımın hepsi orijinal. Bir sürü yıl yıl Fenerbahçe formalarım var. Yıllarını da söylerim bu arada. O zaman ilk formadan başlayalım. Bu forma gibi, tişört gibi arkadaşlar, değişik bir şey. Barcelona'nın bir formamsı, tişörtümsü bir şey arkadaşlar. Forması, arkasında yazı ve numara var. İmzalı Antoine Griezmann'ın Barcelona forması. İşte Barcelona formamız bu şekilde. Şöyle detaylı gösterirsem 7 Guizi yazıyor bu arada. Griezmann, üstünde de Griezmann'ın imzası var. Evet, ilk formamız bu şekildeydi. Daha bir sürü formamız var. Milli takım formam var arkadaşlar. Sırada milli takım forma. Türk milli takımının forması, Türkiye'nin. Bunlar bazıları küçük yani tabii 2023 yılına kadar aldım. Bütün küçükken giydiğim formalar da var. Yeni aldığım formaları da söyleyeceğim bu arada. O Barcelona formasını bir yıl önce falan almıştım. Bu bayağı eski. Birkaç 4-5 senelik vardır. 5-6 senelik hatta. Milli takımımızın eski bir milli takım forması. İkinci formamız bu şekildeydi. Sırada Barcelona'nın çok küçükken giydiğim bir forması var. Bu Messi. Arkasında Messi yazıyor. Çok küçük. Bir kaç yaşında? 10 yaşındayken falan giyiyordum herhalde bunu. Arkasında yaşı yazıyor mu bilmiyorum ama işte böyle bir formam var. Messi forması. Üçüncü formamız bu şekildeydi. Dördüncü formamız Paris Saint-Germain forması. Kylian Mbappe formamız var. Şu şekilde göstereyim. Şöyle göstereyim. Mbappe formamız var. Paris Saint-Germain'in bu 2018-2019 olması lazım arkadaşlar. Bu da 3-4 senelik falan. Böyle arkada Mbappe yazıyor. Bu da çok güzel bir forma. Sevdiğim bir forma ama şu an giymiyorum. Biraz küçük geliyor olabilir, bilmiyorum. Ve en son aldığım forma arkadaşlar. En son aldığım forma. Orijinal 2022-2023 Antalyaspor forması. Antalyalıyım ve Antalyaspor forması da olmasa olmazdı. Yani Antalyaspor'un deplasman forması kırmızı. Bu şekilde detaylarını da size göstereyim. Orijinal arkadaşlar bu arada bu. Arkasında da yazı yazıyor, söyleyeyim. Göstereyim size şöyle. 10 numara Melih yazıyor arkadaşlar. Zaten bu formanın büyüklüğünden de anlıyorsunuzdur yeni aldığımı. Bunu arkadaşlar yaklaşık bir 550 liraya falan aldım. 450 ya da 500 liraya falan aldım arkadaşlar. O civarda bir şey aldım. 10 Melih yazıyor. Şöyle göstereyim. Antalyaspor formamız. Arkasında da Kemal Atatürk imzası var. Hiç şüphesiz ki Antalya dünyanın en güzel şehridir. Yeridir yazıyor. Kemal Atatürk'ün bir sözü. Çok güzel bir Antalyaspor formamız var. Kaç etti? 1, 2, 3, 4, 5. 5. formamız Antalyaspor formamız oldu ve evet, Inter formamız ama Inter Akademi. Oynadığım kulübün forması arkadaşlar. Inter Akademi Türkiye. Orada oynadığım zaman biliyorsunuz forma veriyorlar ve formayı aldığımız forma buydu arkadaşlar. Oradan kendiniz alıyorsunuz. Inter Akademi forması. Bu formayla çok maça çıktım. Gerçekten güzel anılarım var bu formayla. Inter Akademi forması yanında da Türkiye zaten şey var. Inter Akademi. Bu da çok güzel bir forma. Inter'in forması. 6. formamız da bu şekildeydi. Inter. Antalyaspor'dan sonra o geldi. Ve 7. formamız geliyor, geliyor. Çok sevdiğim bir forma. Hala da giyiyorum. Tottenham'ın müthiş bir forması. Renkli böyle karmaşık renkli müthiş bir forması arkadaşlar. Bu formaya bayılıyorum. Gerçekten çok güzel bir forma bu. İnanılmaz bir şey. Şöyle de yakından da size göstereyim. Arkasında 10 Harry Kane yazıyor. Kane. Kane'in formasını almıştım. Çok güzel. Bu da Tottenham forması da inanılmaz. Bunu da yeni aldım bir forma. Yani çok olmamıştır. Bir sene oluyordur herhalde bu da alalı. Bu 7. oldu. En sonunda bir daha sayacağım. Bu herhalde 7 oldu. Siz de sayın. 8. sırada yanlış saymadıysam 9 numara Erling Haaland'ın Dortmund forması. Haaland Dortmund'dayken almıştım. Haaland'ın Dortmund forması. Borussia Dortmund formamız bu şekilde işte. 9. formamız Dortmund'un forması. Arkada 9 Erling Haaland yazıyor. 9 Haaland. Şöyle göstereyim. Şöyle. 9 Haaland yazıyor. Bu forma da çok güzel bir forma. Şöyle göstereyim. Tekrardan. Kenarlarında siyah çizgiler var. Forma gerçekten çok güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynen 8, bu 9 olacak herhalde. Sıradaki gelecek olan 9. 9. sırada Inter geldi. Ve işte Milan.
Milan forması da olmazsa olmazdı. Inter'i daha çok seviyorum ama Milan forması da çok hoşuma gitmişti. O yüzden almıştım zamanında. Milan forması da gerçekten acayip güzel. Tabii ki de arkasında kimin yazdığını az çok tahmin ediyorsunuz. Milan efsanesi Zlatan İbrahimovic, 11 İbrahimovic yazıyor. Şöyle yakından da size göstereyim kameraya. 11 İbrahimovic Milan formamız da bu şekilde. Bu forma da harika bir forma. 9. formamız da bu şekildeydi. 9 ya da 10 en sonunda tekrar sayarız. Arkada Milan yazıyor bu arada, şöyle göstereyim. Bu da Puma'nın yaptığı bir forma. Gerçekten çok güzel forma. Evet. Müthiş forma. Goat'ın numarası. Goat'ın forması. Şampiyon olduğu forma. Dünya Kupası şampiyon olduğu forma. 2022-2023 Arjantin forması işte karşınızda. Hem de Lionel Messi'nin forması arkadaşlar. Bu da en son aldığım formalardan. Yeni aldım yani, çok olmadı. Birkaç ay olmuştur. 2 ay falan olmuştur. Messi'nin 10 numaralı forması işte karşınızda. Dünya Kupası'nı kazandıktan sonra aldım Messi'nin formasını. Gerçekten Arjantin'in bu forması da çok güzel. Adidas yapımı. Bu forma da harika. Arkada 10 Messi yazıyor. Şöyle detaylı göstereyim. Bu forma da bu şekildeydi. Arjantin Messi formamız da var. Ve en sevdiğim formalardan bir tanesi. İşte 10. sırada Jack Grealish'in forması geliyor. Manchestercity forması da olmazsa olmazımdır. İşte şöyle göstereyim. Şöyle gösterdim. Manchester City'nin iç saha forması. Bu sene değil, bu iki, yani bundan önceki sezonun, yeni sezon değil de bu bundan önceki sezonun Grealish forması. İşte Grealish 10 yazıyor arkasında, şöyle detaylı tekrardan göstereyim. Puma'nın yaptığı bir forma aynı şekilde. En sevdiğim formalardan bir tanesi bu arada. Çok güzel formadır. Sırada bu vardı. Ve Fenerbahçe formalarımıza geçtik arkadaşlar. Diğer kulüplerinki bitti. Full Fenerbahçe, zaten Fenerbahçeliyim ve Fenerbahçe yıl yıl gidelim isterseniz. Ben yıl yıl dizdim. Bu 2013, yanılmıyorsam 2013-2014 forması geliyor. İşte bu da küçükken, çok küçükken giydiğim bir forma. Fenerbahçe'nin forması. Çubuklu. Türk Telekom falan yazıyor. Gel çok eski. 7 Melih falan yazıyor arkadaşlar bunda da. Bu forma gerçekten çok güzel bir forma. Çok sevdiğim bir formaydı. Hatıra saklıyorum. Sırada gelecek olan 2018-2019 yılındaki formamız. İşte karşınızda. Şöyle göstereyim. 2018-2019 formamız.
Böyle bir yine çubuklu formamız. Şöyle Fenerbahçe amblemini göstereyim. Arkada 17 Yağız yazıyor bu sefer arkadaşlar. Soy ismimi yazdırmıştım. Fenerbahçe'den de ikinci formamız geldi. Sırada üçüncü forma var. Geliyor. Aynen. 2020-2021 yılındaki Fenerbahçe formamız. Zaten ondan sonra full aldım. 2020-2021 işte çubuklu, klasik. Fenerbahçe'mizin çubuklu forması 2020-2021 çok güzel bir forma. Çok beğenerek almıştım. Arkasında da 8 Melih yazıyor arkadaşlar. Şöyle kadrajdan da çıktım göstermek için. Size 8 Melih yazıyor. Güzel bir forma. Bu da çok sevdiğim forma. Arkasında da Kanarya logosu var. Ondan sonra arkadaşlar sırada aynı yılın deplasman forması. Aynı yılın deplasman forması. Yani bu hediye gelmişti. Aynı yılın deplasman forması gerçekten bu formaya da bayılıyorum. Fenerbahçe'nin bence o yıldaki en iyi formasıydı bana göre. Gold forma. Çok güzel detayları vardı. 2020-2021 bu da orijinal. Fenerbahçe formanın hepsi orijinal bu arada arkadaşlar. Hepsi Fenerium'dan. Çok güzel gold formamız. İşte detaylarını şöyle yakından göstereyim. Arkasında 10 Samatta yazıyor arkadaşlar. Ne alaka diyeceksiniz. Samatta diyeceksiniz. Hani Fenerbahçe ne yaptı yazdırdın falan. Arkadaşlar bunun hikayesi yani biraz <laughs> trajedi. Samatta Fenerbahçe ilk geldiğinde 2 gol atmıştı ve tam aradığımız forvet bu falan diyorduk. Hem sosyal medyada herkes Samatta'yı konuşuyordu. Çok iyi forvet falan. Ben de arkadaşlar yazdırmıştım ama ondan sonra adam çok performansı iyi gitmedi. Zaten Fenerbahçe'de şu an oynamıyor. Kiralık başka bir kulüpte oynuyor. Öyle bir hatıra gold formamız var işte bu şekilde. Gold formamız bu şekildeydi. Sırada 2021-2022 yılındaki formamız işte Puma artık. Puma'ya geçti biliyorsunuz Fenerbahçe'de formada Puma. 2021-2022 Fenerbahçe formamız bu şekilde. Bu zaten bu forma çok değişmişti. Çok güzeldi. Bu da orijinal. Avis reklamı da. Arkada 10 Özil yazıyor arkadaşlar. Bu forma benim için çok değerli. Mesut Özil'in geldiği forma bunun bir öncekindeydi ama bunu da yazdırmak istemiştim ve gerçekten çok güzel. 10 Özil yazıyor. Bunda da 10 Özil yazıyor. Süper bir forma. Sırada en son bu şu an Fenerbahçe'nin güncel forması. En son çıkarttığı forma. 2022-2023 sezonu Fenerbahçe formasında yeni almıştım arkadaşlar en son. İşte 2022-2023 Fenerbahçe forması da çubuklu aynı şekilde böyle.
Onun arkasında kim yazıyor derseniz onda da 10 Joao Pedro yazıyor. Şöyle göstereyim, kalkayım göstereyim. 10 Joao Pedro yazıyor arkadaşlar. Joao Pedro'nun formasını yazdırmıştım. O da çok güzel, iyi bir oyuncudur. Bunun arkasında da Kemal Atatürk yine bir güzel bir detayı var. Bu formaya bayılıyorum zaten. Güncel bunu giyiyorum. Çok güzeldi. Evet, formalarım bitti arkadaşlar. Bu şekildeydi. Koleksiyon böyleydi. Bence müthiş bir koleksiyon. Fenerbahçe forma koleksiyonum ayrı, diğer kulüplerin ayrı. Tek tek saymaya geçelim o zaman. 1, 2, 3, 4, 4 oldu. Şu an Fenerbahçe'den gidiyoruz. 5, 6. Şu an 6 tane Fenerbahçe var. 7 Manchestercity, 8 Arjantin Messi, 9 Milan İbrahimovic, 10 Harry Kane Tottenham, 11 Inter, Inter Akademi'nin 11 Inter Akademi, 12 Borussia Dortmund Haaland. Tekrardan da böyle fragman gibi geçiyoruz. 12, 13 Antalyaspor formamız. İşte şöyle göstereyim, 13. Bunda da benim ismim yazıyor. 13. 14 Paris Saint-Germain formamız. Mbappe forması. 15 küçüklük Barcelona formam 15. 16 Türk milli takımı olan. 17'de Barcelona'nın forma gibi, tişört gibi olanı. 16, 17, 16, 17 tane arkadaşlar var koleksiyonda. Bu forma koleksiyonun ikinci videosunu istiyorsanız yeni formalar aldığımda çekeceğim. Bu videoya inanılmaz iyi bir like ve yorum bekliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi